Öyle de sair ziruh ve hayvanların dahi kendilerine mahsus vazife-i Rabbaniyelerinden ve evamir-i Subhani'nin itaatlerinde telef olan, şiddetle meşakkat çeken, yani dünyada çektikleri meşakkat istidatlarını inkişaf ettirip ebedi alemde onlara ebedi bir hayat ihsan ediyor. Yani hayat tek düzene demiştik, istirahat döşeğindeki bir hayat dediğim yer mektubat tabii ki. Hayırdan ziyade şerre gider, hayat musibetlerle, hastalıklarla inkişaf eder, istidatlar açılır, kemalini bulur. Hayvanların burada çektikleri sıkıntılar, zahmetler onların kendilerine göre sınırlı olan istidatlarını inkişaf ettirip ebedi alemde onlara da ebedi hayat veriliyor. Ruh verdiği hiçbir mahlukatı yok etmiyor çünkü o rahmetine zıt düşüyor. Verdiyse ona ebediyet veriyor. Hatta Ene Risalesi'nde Zerre Risalesi'ne bakabilirsiniz. Dünyada bırak hayvanları kullandığı atomları bile zayi etmeyip onu nurlandırıp onu ahiretten bazı eşyalarının kullanılmasıyla onlara bile ebediyet veriyor. Çünkü mülk onun. O yüzden gusül abdesti saç kesilmez, tırnak kesilmez. İnsanın her şeyi kıymetlidir. Toprağa gömülmesi sünnettir. Yani onlar bile zayi edilmiyor ki ruh sahibi hayvanlar zayi edilsin. Onlara da ebediyet veriliyor.